Başlayayım mı?
Evet, şimdi beraber boyama yapacağız. Ne diyor? Astronotlardan aydan taş örneği getirmeleri istendi. Haydi sen de taş örneklerinden sadece 5 olanları maviye, 2 olanları kırmızıya boyayarak astronotlara yardım edebilirsin. Sen sayıları bilmiyorsun ama sorayım yine de sana. Sen sayıları biliyor musun?
Biliyorum.
O zaman bana 5'i gösterir misin? Gerçekten mi? Sen ne zaman öğrendin 5'leri ya? Aferin sana.
<laughs> Anne gerçekten şok oldum.
Tamam, şimdi Evet, gerçekten şok oldum. Şimdi sen 5'leri maviye boyar mısın?
Tamam.
Aa, ben gerçekten şok oldum. Hiç Elis'e sayıları göstermemiştik.
Anne bu bitmiş.
Yok anneciğim, bitmemiş, güzel boyuyor. Elis, biz sana hiç sayıları göstermemiştik anneciğim. Nereden öğrendin? <laughs> Aferin ya, kurban olurum sana ben. Ay! Kız elimi yiyecektin kız. Ay! Peki sana olan o zaman zor soruyu soruyorum. Peki burada 2 hangisi? Ya gerçekten biliyorsun ya. Ya ben şok şu anda. Aferin sana ya.
Bunları boyayayım.
2'yi de kırmızıya boyayacakmışız Elis.
Bunu boyayayım.
İkileri de ben boyayayım mı kırmızıya?
Hayır.
Ha, sen mi?
Hepsini ben boyayacağım.
Tamam peki. Bir tane boyasaydım ya.
Bir tanesini boyayabilirsin.
Teşekkür ederim. Tamam.
Aybas'tan geleceğim.
Tamam. Bakayım ben 2'yi boyayana kadar Elis 5'i boyayabilecek mi? Elis böyle yarış oyunlarını çok seviyor.
Bir de.
Ama beyazların var. Onları da boya. Hadi.
Ama niye? Ama akşam da öyle beyaz kalmıştı.
Ha, tamam o zaman diğer 5'e geç. Bakayım ben bunu boyayana kadar Elis onun beyazlarını tamamlayabilecek mi?
Anne. Anne.
Teşekkür ederim anneciğim. Aferin sana. Şimdi ben bu 2'yi boyayana kadar bakayım Elis 5'i boyayabilecek mi?
Anne. Başladı.
Teşekkür ederim anneciğim. Aybars da yere düşen kalemleri topluyor bize. Hadi ben bitiriyorum. Oyalanma.
Anne.
Teşekkür ederim oğluşum.
Anne, anne, anne.
Teşekkür ederim.
Bir de
Aferin sana ya. Ben bitiremedim bir türlü.
çalı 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 çalı. Ay bitirememişim.
Evet, sen verdin.
Bitirememişim. Anne top.
Hı hı.
Şimdi kocaman. Bir de.
Aferin sana. Şimdi şunu boya.
Hadi sen de şunu tamamını yap.
Ben tamamlayana kadar bakayım Elis onu tamamlayabilecek mi?
Birazcık taşırıyorum.
Olsun anneciğim, bir şey olmaz.
Akşam taşımadan yapmıştım. Anneannemin telefonundan tomdu.
Evet. Bitti.
Ya. Anneme top. Tamam sen bunu bitirene kadar ben bunun tamamını yapabileceğim.
Tamam hadi. Ay ay pardon.
Bir de.
Aa, Elis geçti beni yine. Tamam.
Anne.
Sen bunu bitirene kadar ben bunu bitirebilecek miyim acaba? Efendim?
Hadi bir daha. Anne top.
Evet ama topun yere attın Aybars.
Birazcık ıslanmam gerekiyor. Ya.
O nasıl bir kalem tutuştu Elis öyle? Ha, senin kaleminin ucu bitmiş anneciğim. O yüzden zor boyanıyor. Onu biz açıp gelelim.
Hadi sen bunu açıp gel.